Merhaba, iyi günler. Erdoğan'ın yönetememe krizinden, Erdoğan'ın krizinden yıllardır bahsediyorum ve bu nedenle de benle çok dalga geçen oluyor. Ama bu benimle dalga geçilmesi ve benim de ısrarla bunu söylüyor olmam, bıktırıcı bir şekilde söylüyor olmam krizin var olmadığı anlamına gelmiyor. Ve kriz hakikaten derinleşiyor. Artık ...gidecek, derinleşecek hali, daha fazla derinleşecek hali de belki kalmamış olabilir. Bugün yine bu minvalden gidelim... ...ve kendimle dalga geçme pahasına... ...bugünkü yayının başlığına yine bir kriz koydum Erdoğan'la beraber. Bu sefer inandırıcılık krizi. Aslında Erdoğan'ın yaşadığı krizin önemli bir boyutu bu. Erdoğan yönetemedikçe, başaramadıkça... Ve ülkede işler giderek daha kötüye gittikçe artık insanları ikna edemez oldu, onları heyecanlandıramaz, sözleri ile onları etkileyemez oldu ve bu da Erdoğan'ın en büyük siyasi hayatındaki en büyük özelliklerinden birini kaybetmesi anlamına geliyor. Şimdi şöyle bir şey var, siyasetçilerin hepsi Hepsi e, şuna hedefler, insanların hem aklına hem de kalplerine hitap edebilmek. Onları hem kalplerinden hem de zihinlerinden yakalayabilmek. E, ama an tabii ki siyaset esas olarak zihin üzerinden kurulan, insanlara e, işlerin iyi gideceğini vaat ederek yapılan bir iş. Öyle söyleyelim. Dolayısıyla öncelikle insanlara benim partimi seçerseniz ya da beni seçerseniz sizin de çıkarınıza olacak. Sizin çıkarınıza olacak demek işi. Ama aynı zamanda özellikle popülist siyasetlerde insanların sizi sevmesini de sağlamaya çalışırsınız. İnsanların size bağlanmasını da sağlamaya çalışırsınız. Şimdi Erdoğan'ın öyküsüne bakıldığı zaman genellikle onun kurduğu ilişkinin bir gönül bağı olduğu sanıldı. İslam hareketten gelmesi nedeniyle bunun daha çok ideolojik bir mesele olduğu, AKP'nin ve Erdoğan'ın yükselişinin ve uzun süre iktidarda kalmasının ana nedeninin bu olduğu sanıldı. Yani insanlar gönül bağıyla bağlılar. O ne yaparsa yapsın hep ona oy verirler. Onun arkasından ona bağlı oldukları için, onu sevdikleri için peşlerinden giderler. Ve dolayısıyla Erdoğan bunu muhafaza ettiği müddetçe iktidarda da kalır şeklinde böyle bir anlatı var. Ama burada çok ciddi bir şey ıskalandı, ıskalanıyor. O da Onunla gönül bağı olan insanların aslında sadece körü körüne sevmedikleri, aynı zamanda onun kendi çıkarlarını düşündüğünü düşündükleri için ona destek oldular, onun yanında oldular. Yani bu sadece ve sadece bir gönül işi değildi. Gönül işi belediyecilik e, sloganlarıydı biliyorsunuz son yerel seçimde. E, kendi yaptıklarını bir gönül işi olarak tarif ettiler ama ne oldu? Çok büyük bir fiyaskoyla karşılaştılar çünkü olay artık sadece gönül işiyle olmadığını e, gördük. Son yerel seçimler bize bunu gösterdi. İnsanlar artık sadece severek değil aynı zamanda zaten hep öyleydi ama eskiden hem sevip hem de güveniyorlardı, inandırıcı buluyorlardı ve onun kendilerini daha iyi koşullara kavuşturacağını düşünüyorlardı. İkisi iç içe geçmişti. Şimdi bence çok ciddi bir sorunu var Erdoğan'ın. Kendisini en çok sevenler bile artık Erdoğan'a inanmıyor. Erdoğan onları heyecanlandıramıyor. Erdoğan onların ileriye umutla bakmasını sağlayamıyor. Burada aslında bir e, trajik bir olay yaşanıyor. Erdoğan bunu ne derece yaşıyor bilmiyorum ama özellikle onu sevenlerde çok ciddi trajedilerin yaşandığını biliyorum istemeye istemeye Erdoğan'dan kopan çok insan var ve daha da bunların sayısı artacak. Çünkü Erdoğan'la kazandıklarını muhafaza edemek, bir kere şunu söyleyeyim, Erdoğan'la kazançlarını arttırma imkanı ellerinden kalktığı gibi kazançlarını muhafaza etme imkanı da artık yok ve kazandıkları her şey her geçen gün eriyor. Şimdi buradan doğrudan ekonomiye gelmek istiyorum. İşin aslı da zaten bu. İnsanların büyük ölçüde tüm dünyada ve Türkiye'de de seçmen tercihlerinde birinci derecede belirleyici olan ekonomik koşullar, ekonomik şartlar ve bir siyasi partinin ya da liderin kendilerine ekonomik olarak ne vaat ettiği, kendilerine ekonomik olarak olumlu mu olumsuz mu yansıyacağı hesabı. Ve Erdoğan uzun bir süre kendisine destek verenleri ekonomik anlamda rahatlatacak, tatmin edecek bir takım şeyler yaptı. Bunu yaparken özellikle alt sınıflara devlet eliyle ya doğrudan devletin kendi imkanlarıyla, ya da belediyeler ve bir takım vakıflar aracılığıyla, kimi durumda cemaatler aracılığıyla bazı temel ihtiyaçların karşılanması gibi öğrencilere yurt gibi sağlık hizmetleri gibi hizmetlerle onları belli anlamlarda maddi olarak da tatmin etmeyi bildi ve bu maddi tatmine ek olarak da Erdoğan onların kalplerine, gönüllerine hitap etmeye çalıştı, aralarına girdi, işlerine girdi. Hatırlıyorum onun e, mesela 2007 seçimlerindeki mitinglerinin çoğunu yerinde izlemiştim, mitingleri izlemiştim. Erdoğan'ın orada insanlarla kurduğu doğrudan ilişkilere çok ciddi bir şekilde tanığım. Ama ne zamandan beri Erdoğan bunu yapmıyor. Senede bir kere, iki kere göstermelik bir takım halkla buluşmalar gerçekleştiriyor ve hep artık halkla arasında bir kere korumalar ama aynı zamanda da e, devlet erkanı var. Devlette parti içişe geçtiği için zaten e, tam böyle bir durumla karşı karşıyayız. Erdoğan bir kere bütün bu süreçte özellikle başkanlıkla beraber halkla ilişkilerini tamamen protokoller üzerinden yapmaya ya da organize bir takım olaylar. Mesela saraya çağrılan bir gençler ya da belli meslek grupları vesaire. Bir ara muhtarlar vardı biliyorsunuz. Muhtarlarla toplantılar gibi ama bunların hepsi organize olaylar. Yani öyle kendiliğinden gelişen halkın içine girmek, halkla doğrudan temas kurma olaylarının alabildiğini azaldığını e, görüyoruz. Burada bir takım güvenlik gerekçeleri muhakkak vardır ama bunun çözümlerini bulması pekala mümkünken Erdoğan o mesafeyi tercih eder oldu. Burada gönül meselesinde de çok ciddi bir aşınmanın ve gerilemenin olduğunu düşünüyorum. Genellikle bu şöyle oluyor. Önce insanlar Erdoğan'a inanmaktan vazgeçiyorlar. Yani buna şöyle diyorum ben. Seviyorlar belki ama artık daha fazla inanmıyorlar. Onun kendilerini daha iyi yerlere götürebileceğini konusunda umutları kalmıyor çünkü paraları eriyor ellerinden imkanları eriyor vesaire bu noktada bu yayına bana ilan veren olayı da söyleyeyim salgın nedeniyle artık toplu taşımayı çok fazla kullanamıyorum maalesef halbuki çok sevdiğim bir şey bir de İstanbul'da aslında toplu taşıma özel araçla gidip gelmekten çok daha gerçekçi bir şey. Daha az yorucu ve daha hızlı. Ama e, salgından dolayı bunun e, azalttık. En azından ben azalttım. E, ve burada da sabahları işe gelirken radyoda, kafa radyoda e, güçlü meteyi hep dinliyorum hafta işleri. O geçen gün doların 9 lirayı aşması üzerine şu hatırlatmayı yaptı. 2016 yılında Erdoğan Cumhurbaşkanı Erdoğan insanlardan yastık altındaki dolarları çıkartmalarını istemişti. Ve dolara yatıran kaybeder demişti diye hatırlattı. E, zaman zaman bu tür şeyleri yaptığını biliyoruz. O somut olarak 2016'yı dedi. Ve baktım 2016'da dolar Ocak ayında 3.60'mış sonra biraz inmiş ve aralığı 3.51 ile kapatmış Şimdi dolar ben bu kaydı yapınca 920'yi aşmıştı ve e, insanlar 10 vesaire demeye başladılar. Yıl bitmeden onu bulur muyuz, buluruz diyenler var vesaire. Şimdi e, dolar neden çıkıyor, neden iniyor ve e, bütün bunlar ayrı bir tartışma konusu ve benim uzmanlık alanımın dışında alanlarımın dışında en azından ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bir zamanların Erdoğan'ı insanlardan dolarlarını bozdurmasını istediği zaman isteseydi ve bu büyük ölçüde karşılık bulabilirdi. Çünkü Erdoğan'ın bir inandırıcılığı vardı ve insanlar o dolara yatıran kaybeder dediği zaman ha gerçekten kaybederiz deyip bozdurma ihtimali en azından ona inanan insanlarda çok ciddi bir şekilde olabilirdi ama artık olmuyor. İnsanlar tam tersine dolara, ya da dövize yöneliyorlar. Burada tabii çok önemli bir olay var dil kullanımında. Artan dolar değil, düşen Türk lirası. Yani bizim paramızın değeri düşüyor. Başkalarının paralarının arttığı yok. Dünyanın dört bir tarafında doların ya da euronun çok büyük e, sıçramalar yaptığını görmüyoruz. Sorun bizde ve sorun tabii ki burada ekonomi yönetiminde ve ekonominin yönetiminin başında olan Erdoğan'da. Bütün bunların hepsi tüm kamuoyunun gözleri önünde oluyor ve bu anlamda baktığı zaman Erdoğan'ı insanlar sevseler bile artık ona inanmıyorlar ve belli bir aşamadan sonra inanç yani ona inanmaktan vazgeçenlerin belli bir süre sonra onu sevmekten de vazgeçebildiklerini görüyoruz. Mesela şimdi yeni partiler, yeni AKP'den kopan partilerdeki insanların büyük bir kısmı belli bir aşamaya kadar Erdoğan'ı aynı zamanda seven insanlardı ama belli bir aşamadan sonra o kopuşu yaşadılar. inandırıcılık sorununda yaşadılar ve daha sonra önce aklen sonra da kalben Erdoğan'dan koptular. Erdoğan'ın bunu telafi etmesi mümkün mü? Tekrar kalplerini daha doğrusu öncelikle yapması gereken insanların zihinlerini zihinlerine hitap edebilir mi? İnsanların çıkarlarına hitap edebilir mi? Onlara bu dünyada daha iyi bir yaşam standardı vaat edebilir mi? Edemiyor. Arada sırada yaptığı bir takım müjdeler var. Bu müjdelerin hemen hemen hepsi fos çıktı. Bir takım şeyleri söylüyor. Çok önemli açıklamalar yapacağız deyip insanların bir ilgisini toplamaya çalışıyor. Sonra çok sıradan şeylerle karşılaşıyoruz. Ve bunları da tüketti. Bir kere kendini sürekli medyaya çıkarak ve aynı anda bütün medyada görünerek her konuda konuşarak her konuda bir şeyler söyleyip ama bunların büyük bir kısmının gerçekleşmediğine insanların tanık olması olayı Erdoğan kendi inşa ettiği e, efsanesini kendi eliyle bozmaya başladı. Tabii ki burada dış güçler, iç güçler, işte yağmacılar, fırsatçılar, şunlar bunlar, faiz lobisi falan gibi kendine günah keçileri arıyor ama e, kamuoyu bütün bunları çıplak gözle baktığı zaman görüyor ki artık Erdoğan'ın kendilerine sunabileceği pek bir şey kalmıyor. Her geçen gün daha da azalıyor ve söylediği şeylerin çoğu doğru çıkmıyor. Verdiği vaatlerin çoğu doğru çıkmıyor. Mesela verin yetkiyi, ekonomiyi şahlandıralım dedi başkanlık sistemi için. Ki başkanlık sistemi bence Erdoğan'ın başlı başına kendi efsanesini sonlandırmasıdır. Yani onu çıkarabileceği kadar yukarıya çıkardı ve oradan büyük bir hızla aşağı inmeye çalışıyor. Şurası muhakkak başkanlık sistemi olmayıp da yine eski sistemle devam etseydi işler daha iyi olacak mıydı sanmıyorum. Ama başkanlık sistemi ile beraber ülkedeki kurumlar iyice içi boşaldı. Bir takım az da olsa kalan denge denetleme me mekanizmaları iyice devre dışı kaldı. Meclis iyice devre dışı kaldı. Bu arada tabii medyanın tamamına iktidar çöktü. Tamamı olmasa bile büyük bir kısmına iktidar çöktü ve orada da insanların gerçekten gerçeklerle doğrudan ilişki kurabilmesinin önünü tıkamaya çalıştı. Fakat sosyal medya alanında bu gerçekler dolaşıma ciddi bir şekilde girebildi ve başkanlık sistemiyle beraber Erdoğan kendi çöküşünü hızlandırdı. Artık onun çıkıp e, söylediği şeylere, verdiği vaatlere ki artık çok da vaatte bulunamıyor farkındaysanız. Mesela e, söylediği şeylerin hiçbirisi gerçekleşmediği gibi insanlar her gün yeni bir kötü haberle, mesela ne oluyor, bugün biliyoruz ki akşam akaryakıta zam gelecek. Büyük bir zam gelecek. Acaba e, Erdoğan bunun ne kadarını doğrudan pompalara yansıtacak? O yansıyanlar insanların hayatlarına nasıl yansıyacak? Ve bu kış nasıl geçecek? Şimdi burada istediğiniz kadar işte tüm dünyada enerji sorunu var vesaire. Şu bu değil. Ama sonuçta insanlar size bakıyorlar. Ve sizsiniz onların muhatap aldığı kişi. Bir de başkanlık sistemiyle beraber aradaki muhtemel bütün potansiyel günah keçilerini de elemişsiniz. Ve e, her şeyin sorumlusu olarak tek başınıza duruyorsunuz. Her ne kadar Erdoğan başarısızlıkların hiçbirisinin sorumluluğunu üstlenmese de insanlar bu başarısızlıkların doğrudan sorumlusunun o olduğunu da biliyorlar. Zaten bu üstlenmeme hali de onun inandırıcılığını iyice azaltıyor. Evet sonuçta kendi efsanesini kendisi bozan insanların e, sevgisini belli bir kesimin sevgisini hala koruyabilse de... ...bunların da çok uzun vadeli olmadığı anlaşılan bir e, liderle karşı karşıyayız. Bundan sonra bunu döndürebilmesi imkanı olduğunu... Hiçbir şekilde sanmıyorum. Belki biraz daha uzatabilecektir. Artık bütün formülleri tüketmiş gibi duruyor. Burada yapabileceği tek şey, belki yapabileceği tek şey kendine yeni, taze bir takım müttefikler bulabilmektir. Var mı böyle bir müttefik? İsterseniz onu da yarın konuşalım ve Erdoğan. Kendine yeni müttefikler bulabilir mi? Onlarla beraber bir takım beyaz sayfalar açabilir mi? Sorusuna da yarın bakalım. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler. sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyaskop, 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle güçlenelim.